Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, resmi temaslarda bulunmak üzere bugün Katar'a gidiyor. Erdoğan'ın kritik ziyareti öncesi Katar Dışişleri Bakanı Şeyh Muhammed bin Abdurrahman Al-Sani, yaptığı açıklamada önemli ifadeler kullandı. Türkiye ile Katar arasında 12 yeni anlaşma imzalanacağı sürprizini paylaşan Al-Sani'nin sözleri şu şekilde. Türkiye-Katar Yüksek Komite'nin 7. toplantısında 12 yeni anlaşmaya imza atılması bekleniyor. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.